Reis bu bozdoğanlar ne zamandan beri böyle korunuyor?
Senin geleceğini duyunca karşılama kıtasını hazırlamışlar Hamza.
Eğer Hüsrev içerideyse ona kimse sıkmayacak.
Ya o bize sıkarsa?
Ben gelene kadar vurulmamaya çalış. Hüsrev'e kimse sıkmayacak. O benim.
Bu nasıl böyle yatıyor? Yüzlerce insanı öldürmüştür. Hiç mi vicdan yok bunda?
Daraltma Tuncay. Sende sanki çok var.
Örgüt de adamlarını yığdı gitti. Ona daralmıyor musun abi?
Sen artık VIP oldun Tuncay. Adamlar senin için özel koruma yapmışlar. Daha ne istiyorsun? Ne oluyor Abidin? Gidin bir bakın.
Hüsrev burada.
Abi sırık geliyor. Ne zahmet etmiş. Biz Gidip bacısını isteyecektik zaten. Hoş geldin kayınço. Bacını üzmüyorsun değil mi? Bak bozuşuruz sonra.
Ferhat'la Doğan bahse girmişler. Hüsrev bu tarafa kaç parça gelecek diye. Hangisine kazandırayım Hüsrev?
Senin ailen bahis kazandırmıyor. Ben Ali'yi oynadım. Kaybım çok büyük.
Bu leşler de Hüsrev. Şimdi de örgütçülerin kucağına mı oturdun?
Daraltma beni. Bacının hatrı var demem. Kısaltırım boyunu.
Abi senin kayınço felaket geliyor. Nefesimizi kesecek.
Sırığı vurana tam 10 milyon vereceğim. Hadi göreyim sizi. Hayatının bahsini oynamaya hazır mısın Abidin?
Siz gidin abi, ben sırrı oyalarım.
Yanlış bahis oynadın Abidin. Abini satacaktın, öyle mi?
Ben kullanırım abi.
Hamza bu taraftan kaçtı, koru beni.
Kaçtı şerefsiz.
Ömer! Bu örgütçülerin ne yaptığı anlaşıldı.
Bunlar bombalı araç yapıyorlar burada.
Aynen öyle.
Bu şerefsizlerden her pislik beklenir. Yapacak bir şey yok. Gidelim.
Sus lan. Bombayı kimin yaptığı belli oldu. Buram buram ihanet kokuyor bu herif.
Nasıl yapılacağını biliyorsa bombanın nerede patlayacağını da biliyordur.
Hazır ol. Az sonra servisler çıkacak.
Ne kadar kalacağız abicim?
Birazdan çıkacağız.
Yalnız birazdan çıkacağız. Bir işimiz var, halledeceğiz. 5 dakikaya gidiyoruz. Bu paket olduğu gibi 10 TL. Yalnız ben bunu bozamam.
Tamam, üstü kalsın kardeş.
Böyle patlatılmaz, böyle patlatılır.
Servis çıkıyor.
Gürkan Bey, adresi veriyorum. Burada gelip alınması gereken bir çöp var.
Reis, müsaadenle ben bunları yanıma alıyorum. Malum stres olduk.
Arabanın bagajına atın, kilitleyin. Gelip alacaklar. Hamza, gerekli yerlere haber verdim. Kusura bakma. Bunların sorgulanması gerek.
Tamam reis. Madem öyle, ben bunları hazırlayayım, sorgulayacak arkadaşlara kolaylık olsun.
Kusura bakma yeğenim. Buraya kadar yorduk seni. Ben söyledim Gevaşlı'ya. Nasıl olsa yasa dışı bir işimiz yok. Öyle kurtu yerlerde toplanacağımıza yazıhanede oturalım. Bir sonraki toplantıyı da paçacıda yapalım. Mis gibi bir kelle paça içeriz.
Rahatsızlığınızın farkındayım beyler. Meseleler en kısa sürede çözülüp ticaret yeniden başlayacak.
Turan Bey, bu Stanford mıdır nedir? Size orada siyaset, hukuk okuttukları kadar ekonomi de okutsalardı ya. Brad'in tuzu kuru tabii, devletten maaşını alıyor. Burada ekonomi nasıl yürüyor umrunda bile değil.
Bize ekonomi de okuttular Gevaş'la. Endişeye gerek yok.
Size makroekonomi, mikroekonomi okutmuşlardır. Mikrop ekonomisini okutmadılar.
O nasıl oluyor Harbi amca?
Yeğenim, yasa dışı, zararlı ekonomi. Bizim Gevaşlı'yla yüksek lisans konumuz. Yani riski fazla ama parası bol.
Bu ne kepazelik?
Ben her gün lokalde haber kanallarını açıyorum. Malum haber kanallarında hep aynı yorumlar. Siz neden bu kadar şaşırdınız?
Cevdet haklı vallahi reis. Bu şerefsizler yüzünden memleketteki herkes güvenlik stratejisi uzmanı oldu. Hele de bakalım Cevdet. Şunların stratejisi ne?
Ne olacak? Böl, parçala, yönet. Adamların her halinden belli Amerikalı oldukları.
Bizimle geleceksiniz.
Siz kimsiniz?
Ömer Bey kim olduğumuzu anladı.
Ben anlamadım. Hele bir de bana anlatın bakalım.
Mr. McGill sizi bekliyor. Geliyor musunuz? Zorla mı götürelim?
Sen kimi zorla götürüyorsun lan artist? Kırarım o boynunu senin. Sakin. Bunlarla gitmeyeceksin değil mi reis? Ufak bir mesele var. Kapatıp geleceğim. Mahalleye gidin.
Reis, bunlara güven olmaz.
Cevdet. Ne diyorsam o. Uzatma. Emanet aldınız. Kılına zarar gelirse sizi beyzbol topu yapar oynarım.
Aradık efendim.
İçki gerginliğe iyi gelir.
Gergin değilim. Hayatını kurtardığım adamın beni buraya getirme şeklinden hoşlanmadım.
Kabahat benim. Teşekkür etmek için çağırdığımı söylemeyi unuttum. Bu yüzden sıkıntı olmuştur.
Bu kadar zahmete gerek yoktu. Bir telefon açsaydın gelirdim.
Ben böyle şeylere önem veririm. Geçiştirmekten hoşlanmam. Benim dostluğumu kazanmak ne anlama geliyor biliyor musun?
Dünyanın her yerinde, her kapının sana açılıyor olması demektir.
Benim o kadar büyük hayallerim yok.
Bundan sonra olacak. Hayallerin ötesinde şeyler olacak.
Bunun da bir bedeli olacak, değil mi?
Bedel değil, bağlılık. Bana bağlılığını göstermen yeterli.
Nasıl göstereceğim?
Dostun için düşmanınla bile el sıkışabiliyorsan, bana bağlılığını göstermiş olursun. Sizin dostluklarınız da, düşmanlıklarınız da beni tanıyana kadardı. Bundan sonra ben kiminle dost olmanızı istiyorsam, onunla dost, kime karşıysam ona düşman olacaksınız.
Ben geçmişe sünger çekmeye hazırım.